Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde 40 hadis, İmam Nevevi'nin 40 hadis kitabından 8. hadis-i şerifi okuyacağız inşallah. Evet, El Hadisü Thamin. El Hadisü Thamin 8. hadis-i şerif. An İbni Ömer radıyallahu teala anhuma, Abdullah bin Ömer, Ömer'in oğlu Abdullah'tır. Abdullah bin Ömer'den rivayet edilmiş ki radıyallahu anhuma, Allahu Teala ikisinden de razı olsun. Hem Hazreti Ömer'den hem de oğlu Hazreti Abdullah'tan. İkisi de sahabe-i kiram efendilerimizden. Onlardan rivayet edilmiş ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, enne Resulullah, muhakkak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kâle şöyle demiştir. Kısacası Abdullah bin Ömer'den rivayet edilmiş. Abdullah bin Ömer'den radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Kâle, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam demiş ki Ümirtu, ben emredildim. Allahu Teala tarafından emredildim. Allahu Teala bana şu emri etti. Şunu yapmamı emretti Allahu Teala bana. Neyi emretti Allahu Teala? En ukatilen nase, insanlarla savaşmayı. İnsanlarla savaşmamı Allahu Teala bana emretti. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a baktığımızda mesela ömrünün bu peygamberliğinin 23 senesini bazı zamanlarda savaşmıştır. Bazı zamanlarda savaşmıştır mesela bazı bölümlerini. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 23 senenin çok az bir süresini, yani bir seneyi bile tutmaz. Belki 3, belki 2-3 aylık bir müddetini toplamışlar. Bir yerde okumuştum. Bu 23 senenin tamamında en fazla 2-3 aylık bir savaşmıştır yani. Başka da 23 senesinde başka savaşı olmamıştır bu zamanın içerisinde. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapmış olduğu bu savaşlarında da hepsinin Allahu Teala tarafından olduğu. Resmen yani kendi iradesi içinde değil, isteğiyle değil, Allahu Teala ona yapmış olduğu savaşlarda amir Allahu Teala'dır. Kendi şeyle kalkıp da, kendi hevesiyle kalkıp da savaş yapmamıştır. İnsanlarla niçin savaşmayı emretti Allahu Teala? Hatta yeşhedû, ki şahitlik etsinler, bilsinler ki en la ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allahu Teala bana şöyle emirde bulundu. Şu emri verdi.
İnsanlarla savaşmamı emretti. Ne zamana kadar savaşmamı? Hatta yeşhedû en la ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şehadet edinceye kadar. İnsanlar bunu kabul edinceye kadar, Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığını kabul edinceye kadar onlarla savaşmama. Eğer ve başka bir şey daha. Ve enne Muhammeden Resulullah. Muhammed yani Peygamber Efendimiz de Resulullah, Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik edene dek. İnsanlar bunu kabul edinceye kadar onlarla savaşmama. Üçüncü bir husus ve yuqimus salate ve yuqimus salate, namazları gereği gibi kılıncaya kadar insanlarla savaşmayı. Yani insanlarla Peygamber Efendimiz, Allahu Teala Peygamber Efendimiz'i insanlar namaz kılıncaya kadar savaşmayı emretmiştir. Yani insanlar namazı bıraktığı zaman Peygamber Efendimiz onlarla savaşacak. İşte Allahu Teala bunu Peygamber Efendimiz bu şekilde emretmiştir. Acaba şu an Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu an günümüzde, şu anki günümüzde olsaydı ve bu kadar insanlar mesela namaz kılmayan insanların durumları ne olurdu? Acaba Peygamber Efendimiz işte diyor ki Peygamber Efendimiz insanlara Allahu Teala ona şu emri vermiş. İnsanlar Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığını kabul edecekler. Ve Hz. Muhammed onun Resulü olduğunu kabul edecekler. Ve namaz kılacaklar. Ve yu'tuz zekate. Bir de zekatlarını verecekler. Ona tamamlayalım inşallah. Ondan sonra bu cümlemizi toparlayalım. Ve yu'tuz zekate. Bir de zekatlarını vermeleri için savaşacak diye devam ediyor işte böyle. Yani az önceki cümlemizi tamamlayalım inşallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allahu Teala bana şu emri verdi. İnsanlarla savaşacağım. Ne zamana kadar savaşacağım? Ta bu gelecek şeyler gerçekleşinceye kadar. Nedir bunlar? Birincisi insanların Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hz. Muhammed'in de onun kulu ve Resulü veya Hz. Muhammed'in onun Resulü olduğuna kabul edinceye kadar bu bir. İkincisi namazı kılıncaya kadar. İnsanlar namazı kılıncaya kadar onlarla savaşacak ve zekatlarını verinceye kadar onlarla savaşacak. Burada resmen Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e şu emri veriyor. İnsanlar Allah'tan başka ilah olmadığı, Peygamber Efendimiz'in onun Resulü olduğu ve namaz kılmaları, kılınca artık namaz kılmaları ve zekat kılmaları, bunlar gerçekleşinceye kadar bunlar Peygamber Efendimiz bunlarla savaşma emri, Peygamber Efendimiz'e bunlarla savaşma emri verilmiştir arkadaşlar. فَاِذَا فَعَلُوا ذَٰلِكَ İnsanlar bunları yerine getirdiği zaman Peygamber Efendimiz diyor ki ben o zaman savaşı bırakırım.
Nedir bunlar? Zalike derken yani namazı insanlar kelime-i şehadet getirecek. Yani Allah'tan başka ilah olmadığı ve Hazreti Muhammed'in Resulü olduğunu kabul edecekler. Namaz kılacaklar ve zekatlarını verecekler. Feyda fealu zalike, bunları böyle yerine getirdikleri zaman asamu minni dima'hum, o zaman kanlarını benden muhafaza etmiş olacaklar. Yani o zaman onlarla savaşmayacağım, savaşı bırakacağım. Ve emvalehum, onların mallarına da dokunmayacağım. Ancak illa bihakkil İslam, ancak İslam'ın hukukuna aykırı bir şey olursa onu yerine getiririm. Mesela haddi gerektirecek bir durum yaparlarsa, her ne kadar kelime-i şehadeti Allah'ı kabul ederseler, Peygamber Efendimiz'in risaletini kabul etseler, namaz kılsalar, zekatlarını verseler dahi İslam'ın hukuklarını çiğnediklerinde hukuku yerine getireceğim. Yani Allah muhafaza zinaya düştüklerinde zinanın hükmü neyse onu uygulayacağım diyor Peygamber Efendimiz. İlla bihakkil İslam, ancak İslam'ın gerektirdiği hükümler, durumlar onu gerektiriyorsa o hükmü yerine getiririm diyor. Bir de şöyle güzel bir cümleyi de var hadis-i şerifin devamında. Ve hisabuhum alallahi teala. Ve hisabuhum alallahi teala. Onların hesabı da Allahu Teala'ya kalmıştır. Yani bu durumda ben nedir? Hükümler nedir? İslam'ın hükümleri nelerdir? Onları uygulamakla mükellef. Ben onları uygularım. Geriye kalan nedir? Geriye kalan gizli, açık ne varsa zaten bir sonraki hadis-i şeriflerde de bu geliyor zaten de. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslami kanunlar, nizamlar neyse onları uygulayacak. Ancak öbür taraftaki haklar, hukuklar, şeyler de onlar da Allahu Teala onun hesabını da Allahu Teala görecektir. Yani örnek veriyorum bir daha iyi anlaşılması için mesela Allah muhafaza eylesin. Az önceki örnek vermiştik. Bunun üzerine devam etmek istiyorum. Allah hepimizi, bütün Müslümanları muhafaza eylesin. Mesela zina örneğini vermiştik. Zina örneği gerçekleştiği zaman biri gayrimüslim mesela Müslüman olmayan biri zina gerçekleştirdiği zaman İslam memleketinde onun hesabı artık bir Müslüman zina yapsa hüküm neyse aynı hükümle de o da cezalandırılır. Hani evli mi, bekar mı, onun durumları, o şu an o bölüme girmeyeceğim. Neyse Müslümanın hükmü, Müslümana uygulanan hüküm neyse onlara da aynısı uygulanacaktır. Ve geriye kalan onun vebali de, yani bir Müslüman mesela böyle bir günah işlediği zaman bu had verildi. Örnek diyorum, öldürüldü. Ölmesi gerekiyordu. Haddine cezası ölümse ölecek. Öbür taraftaki hükmü, cezası mesela zina yaptığı kadının kocası var, ailesi var, çocukları var. Onların da hakkı geçiyor. Dolayısıyla onların hesabı da ayrıyeten kıyamette Allah-u Teala ondan görecektir. Yani had edildi, öldü, bitti, temizlendi, öbür tarafa pak, temiz gitti diye bir şey yok. Ayrıyeten kul hakkı falan varsa da onların hesabı da kıyamette Allah-u Teala bunu soracaktır. Benzer ve benzer birçok hükümde de olabilir. Yani İslami bir hüküm cereyan edildiği zaman Mesela hükümler vardır ki onu temizliyor. Ancak onun yanında başka bağlantılı şeyler varsa, insan kul hakkıdır gibi şeylerdir. Onlar o zaman hesabı kıyamette kalıyor kısacası. Bu hadis-i şerifte kısaca anlayacağımız birkaç tane madde not etmiştik. Onları mesela özetle aktarmak istiyoruz. Ancak şunu da unuttuk. Revahul Buhari ve Müslim. Bu hadis-i şerifi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Onu da ekledikten sonra birkaç tane notumuz var. Onları da inşallah paylaşalım. Burada mesela bu hadis-i şeriften şunlar istifade ediliyor. Ki mesela kelime-i şehadet de önemli mesela şeydir. Hatta yeşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadı ve Hazreti Resulullah'ın onun Hazreti Muhammed'in onun Resulü olduğuna şahitlik edecekler. Nasıl şahit edecekler? Malum dil ile şahit etmeleri gerekiyor. Yani bir insanın Allah'tan başka ilah olmadığını ve Peygamber Efendimizin de Allah'ın Resulü olduğunu bilmesi yeterli değil. Bunu dil ile telaffuz etmesi gerekiyor. Bir de ikinci bir husus, buradaki mesela insanlarla savaşmam emri olundu. Buradaki insanlardan amacın kim olduğuna bakalım. Kim olduğu burada müşrik olanlar, yani hiç Müslüman olmamış olanlar. Ehli kitap var. Mesela gerçek Yahudi ve Hristiyanlar, onlar ile ibadette etmeli, namaz kılmaları gibi bazı bahsettiğimiz maddeler yerine getirmeye onlar için iki yol var. Birincisi ya İslam'ı kabul edecekler ya da cizye meselesi var. Ona şu an inşallah fazla girmeyeceğiz. Ondan sonra üçüncü bir madde de şudur mesela. Görüldüğü gibi Peygamber Efendimiz diyor ki Allahu Teala bana öyle bir emirde bulundu. İnsanlarla savaşmam emredildi. Allah'ın emri. Dolayısıyla da bu hadis-i şeriften de mesela namazı kılmayanlar ve zekatlarını vermeyenlerle de savaşılacağını da hadis-i şeriften resmen net bir şekilde de anlaşılıyor. Tabi bu herhangi birimizin kalkıp savaşması değil. İslam hukukunun, İslam diyarı bir yerde ki artık hüküm, bunun şeyi kimse, bunun sorumlusu kimse onu uygulayacağı işaretleri vardır. Ondan sonra İslamiyet mesela kanı, malı, ırzı falan koruduğuna delil ve işaret vardır bu hadis-i şerifte. Bir de bir madde daha vardır ki burada İslam'ın hükümlerinin zahire bakıldığı, İslam'da hükümlerin zahir bölümüne bakıldığını, artık onun gizli bölümünü Allahu Teala'ya bırakıldı. Yani şu an her ne kadar İslam bakıyorsun ki bir adam haksızlık etmiş, hukuksuzluk etmiş falan, zahire baktığı zaman bir sorun görmezse de hani şahit kalkmadı. Mesela adamın biri bir hırsızlık yaptı ama hiçbir şahit yok. Kendisi de itiraf etmediyse Bir dese ki ya ben bu adamın hırsızlık yaptığını gördüm, tek kişi dediği zaman bir kişinin şahitliği buna yeterli olmadığı için iki kişi olması lazım biliyorsunuz hukuklarda. Bu durumda bazı hukuklarda bu durumda o adam ben öyle bir şey yapmadım dediği zaman İslamiyet zahire bakar, o adama ceza vermez. Ancak öbür tarafta Allahu Teala bunun hakkını, hesabını ona sorar. Bu hadis-i şeriften anlaşılan bazı hususlar bunlardır inşallah. Daha detayı için mesela hadis-i şerifin bu hadis-i şerifi, bu kitabın ve bu hadis-i şerifi açıklayan şerhlere, haşiyelere müracaat edilebilir inşallah. Sıra 9. hadis-i şerife geldi. 9. hadis-i şerifte kimden rivayet edilmiş ona bakalım. An Ebi Hureyre, Ebi Hureyre'den rivayet edilmiş radıyallahu anhu, sahabe-i kiram efendilerimizdendir. Ebu Hureyre Hazretleri'nin adı nedir? Adı Abdurrahman'dır. Hep mesela Ebu Hureyre diye biliriz ama bu ismi, Ebu Hureyre Hazretleri'nin gerçek ismi Abdurrahman'dır. O Abdurrahman ki bin Sahr, babasının ismi Sahr'dır. Radıyallahu teala anhu, Allah-u Teala Ebu Hureyre yani Abdurrahman'dan razı olsun. Kale Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz diyor ki, sahabe-i kiram efendilerimizdendir. Diyor ki, Sami'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu. Sami'tu ben işittim. Sami'tu ben işittim. Resulallahi Allah Resulünden işittim kulaklarımla. Yekulu diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz şunları diyordu. Ma neheytukum, ma her ne ki, neheytukum anhu, neheytukum sizi uzaklaştırdıysam, anhu o şeyden, sizi neden uzaklaştırdıysam, yani size neden uzaklaşın dediysem, feçtenibuhu siz de ondan uzak durun. Size ma neheytukum anhu, neheytukum sizi nehyettim anhu o şeyden. Sizi hangi şeyden nehyedersem, sizi neden uzaklaştırırsam, neden uzak durun dersem, feştenibuhu ondan uzak durun. Yani size neyi yasakladıysam ondan uzak durun. Ona ilişmeyin. Ve ma emertukum bihi size ne emrettiysem, ve ma her neyi, emertukum size emrettim, bihi onu yerine getirmeyi, size neyi emrettiysem özeti, fe'tu minhu onu yerine getirin, ma istata'tum gücünüzün yettiğince. Size neyi yasakladıysam ondan uzak durun.
Size neyi emrettiysem gücünüz yettiğince yerine getir. Burada dikkat edilirse yasak tamamıyla yasaktan uzak kalacağız. Yasak bu yasaksa tamamıyla yasaktan uzak duracağız. Ama emir güce, kişinin güç yetmesine bağlıdır. Yani Allahu Teala mesela burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Allahu Teala bize bir şey emrettiği zaman onları gücümüz yettiğince yerine getireceğiz. Mesela namazda namazı ayakta kılın diyor. Gücümüz yettiğince ayakta kılacağız. Adam gücü yok, adam hastadır, yataktadır, perişandır. Alıp da değneklerle veya bir yere bağlayarak ayakta tutturarak namaz kıldırma şeyimiz yok. Burada işte nehyin yani yasaklanmanın yasaksa her zaman yasaktır. Her durumda yasaktır. Ya mesela örnek veriyorum, içki içmek yasaktır. Ya şu için serbesttir, bu için serbesttir diye bir şey yok. Tedbir için yani tedavi için dahi olursa. Mesela içki yasaksa tedavi için de yasaktır. Örnek veriyorum. Başka şeyler de yani etrafımıza baktığımızda belki çok ender mesela leş eti zaruret halinde yenilebilir ama bu diğerleri zaruret halleri yoktur bunların. Yani ölüm kalım meseleleri kadar önemli bir durumu yoktur. Burada ama bu yasaktır. Nehi yani yasak, kesinlikle uzak duracağız. Emir ise Allahu Teala'nın emrettiği şeyler ise onlar bizim gücümüz yettiğince olacak inşallah. Gücümüz yettiğince olacak. Bundan dolayı mesela bazı selefi salihin eski Allah dostları şöyle bir söz söylemişlerdir. Demişlerdi ki "A'malul berri ya'meluha'l barru vel facir." İyi amelleri yani iyilikleri, güzellikleri iyi insanda, kötü insanda ikisi de yapabilir. Yani bir güzellik mesela sadaka vardır. Sadakayı iyi insan da sadaka verebilir, kötü insan da sadaka verebilir. Bir insan sadaka veriyorsa iyidir, bu kesin iyidir, iyi kötü kesinlikle kötü değildir denmesi doğru değildir. Ama vel maasi günahları ise la yetrukuha illa siddikun. Günahları ise sadece iyi olanlar terk eder. Dost doğru iyi yani hem iyi yani doğru bir şekilde iyiler. Gerçek iyiler özetle. Gerçek iyiler günahları terk edebilir. Ama yani iyi olmayanlar günahları terk etmeleri yani bu günah terk etmeyi gerçekleştiremiyorlar arkadaşlar. İyilikleri hem iyiler hem kötüler yapabilir. Ama kötülüğü terk etme ise sadece iyiler bunu başarabilir. Hadisimize devam edelim inşallah. Fe innema muhakkak ve muhakkak. Yani hem çünkü hem muhakkak anlamını veriyor. Burada fe çünkü, innema da muhakkak anlamını veriyor. Ancak ve ancak anlamını veriyor. Ancak çünkü, yani niçin size yasakladıklarımdan uzak durun?
Yapmanızı istediklerimi de elinizden geldiğince yapın. Yani niçin yasaklardan uzak durun, iyilikleri de yapın? Çünkü şundan dolayı muhakkak ve muhakkak, innema muhakkak ve muhakkak ehlekellezine min kablikum, sizden öncekileri, min kablikum önceleri, ellezine min kablikum sizden öncekileri. Çünkü şundan dolayı ehlekellezine min kablikum sizden öncekileri helak etmiştir. Kesretu çokluğu mesailihim sormaları. Yani sizden öncekileri helak eden peygamberlerinden habire soru sormaları idi. Yani peygamberlerine çokça soru sormaları onları helaka sürükledi. Soru sormaları şimdi açıklayacağız inşallah. İnnama muhakkak ehleke yok etti, perişan etti, mahvetti, helak etti onları. Kimleri? Ellezine o kişiler ki min kablikum sizden önce idiler. Sizden önceki ümmetleri yani. Onları helak etti. Ne? Kesretu mesailihim çok soru sormaları. Alakasız soru sormaları. Hiç yani bilgi edinip de yerine getirmek için değil. Niçin soru sordular? Meraklarını gidermek için. Niçin soru sordular? İmtihan etmek için. Niçin soru sordular? Küçümsemek için. Gibi konularda çokça böyle peygamberlerinden sorular sorarlardı. Bu niye böyledir? Bu niye şöyledir? Bu niye Allahu Teala bunu niye böyle yapmış? Niye şunu şöyle yapmış? Gibi abuk subuk, alakasız şeyler. Biliyorsunuz soru sormak iki şekilde soru sormak vardır. Mesela soru sorarsın, dersin ki mesela öğrenmek amaçlıdır. Dersin mesela ya ben abdest alacağım, nasıl abdest alayım? Bunu mesela sahabe-i kiram efendilerimize bakıyorsun, bunu Peygamber Efendimiz'den çokça soru soruldu. Hatta mesela Kur'an-ı Kerim'de diyor ya فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmediğiniz şeyleri ehil olanlarından sorun, öğrenin. Bilmediğiniz şeyi ehlinden sorun, öğrenin mesela. Abdest almayı bilmiyorsa aha ben peygambere soramam veya alime soramam, sahabeye soramam. Yok. Bunları isteyeceğiz. Öğrenmek amaçlı sorun yok. Mesela sahabe-i kiram efendilerimiz bakıyorsun ki Peygamber Efendimiz'den çok sorular sormuş, çok da cevaplarını almışlardır. İkinci bir soru sorma yöntemi şekli vardır arkadaşlar. O da mesela inatlaşmaya, zıtlaşmaya, peygamberle zıtlaşmaya, ondan sonra işi zorlaştırmaya.
Ya şöyle yapsak olmaz mı? Bunu yapsak olmaz mı? Niye şöyle değil de böyle gibi alakasız olayı zorlaştıran hususlardan bu gibi şeyler de bize yasaklanmıştır arkadaşlar. Bir de ve ihtilaf, işte onları helak eden şeylerden bir tanesi budur. Peygamberlerine çok abuk subuk soru sormaları. Bir de ve ihtilafuhum ala enbiyaihim, peygamberlerine karşı peygamberlerine ihtilafları, peygamberlerine ihtilaflarıydı bunları helak eden. Peygamberlere ihtilafları nasıl yani? Böyle habire işi uzatmaları. Tıpkı Hz. Musa, yani iki anlamı vardır mesela. Birincisi mesela nasıl peygamberlerine ihtilafları? Peygamberleri örnek Hz. İsa, Hz. Musa Aleyhisselam'ın Bakara suresindeki olayı çok hatırlarsınız. Diyor ki onlarda bir olay cereyan etmiş, birisi öldürülmüş. Bunun ben çoğu şeyine girmeyeceğim. İşte bunun kim olduğunu öğrenmek istiyorsanız bir tane hayvan, bir tane inek alın kesin. Katilinin kim, onun kanını o kişiye sürün. İyi adam katilinin kim olduğunu falan söyleyecek vesaire, uzuyor gidiyor hikayeleri. Ancak burada Hazreti Musa ona diyor ki, gel Hazreti Musa geliyorlar. Hazreti Musa diyor ki Allahu Teala böyle size böyle bir şey emrediyor. Bir inek kesip kanını adama üzerine akıtın, orada o adam konuşacak, olay aydınlanacak. Tabi bunlar inanmıyorlar. Nasıl bir inek? Rengi nasıl olsun? Yaşı ne kadar olsun? Yok efendime söyleyeyim rengi ne olsun? Efendime söyleyeyim çift sürmüş müdür, sürmemiş midir? Gibi böyle uzattıkça uzatıyorlar. Uzattıkça uzatıyorlar. Bunlar her uzattıklarında Allahu Teala daha da zorlaştırıyor onların üzerine. Yok efendime söyleyeyim şöyle bir şey olsun. Ne yaşlı olsun ne genç olsun. Tarla sürmemiş olsun. Bilmiyorum rengi şöyle olsun. Bu Bakara suresinde bakarsanız sanırım 175. ayet-i kerimesi olması lazım. O civardaydı. Hatırladığım kadarıyla. Oraya mesela açılıyor. Ondan sonra arıyorlar, tarıyorlar. O cihanda, o yerde, o ülkede sadece öyle tek bir inek var. Yani halbuki işte o ineği işte getiriyorlar, kesiyorlar, o kanını falan değdiriyorlar vesaire. Katili öğreniyorlar. Burada mesela eğer sadece Allah-u Teala onlara diyor ki bir inek kesin, kanını dokundurun, adam iyileşecek şey olacak, söyleyecek. Alsalar orada o esnada ineği kesseler, hemen herhangi bir ineği kesseler olay gerçekleşecekti. Bunlar uzattıkça, zorladıkça Allah-u Teala olayı daha da zorlaştırdı. Öyle ki bahsettikleri o inek memlekette sadece bir tane inek var. O ineği de satın almaya gittiklerinde ise bir kadına ait, hikayesi kısada devam ediyor. Bir kadına ait, kadın diyor ki tek şartla bunu size veririm. Nedir? Keseceksiniz diyor. Derisini altınla dolduracaksınız.
Yani 2-3 tane altınla bir inek alınabilirken, normal bir sıradan bir inek alınabilirken bunlar zorlaştırdı. Allah-u Teala da olayı daha da zorlaştırdı onların üzerine. Ta artık ineğin derisini doldurunca, altın dolduruncasına kadar götürdü onları. İşte peygamberlerin üzerine ihtilafı. Yani peygamber bir şey söylediyse biraz daha abartmak, daha öteye gitmek, daha öteye gitmek. O inek diyor, sen hangi inek diyorsun? O şöyle bir inek, sen ya böyle onlar da çoktur, farklı bir şey olabilir mi? Yani mesela sarı inek diyor, sarı inek çoktur diyor. Sadece sarı mı, biraz farklı içerisinde sarı kırmızılı mı gibi veya siyah beyaz mı, hafif içinde sarı çok mu az mı gibi uzatmalarından dolayı helak oldular. Bu birinci anlamı arkadaşlar. İkinci bir anlamı da vardır ki bunu mesela peygamberlerine ihtilafından maksat yani muhalefetleri. Peygamberleri şunu yapın dediklerinde onlar yapmazlardı. Bunu yapmayın dediklerinde ise bunu tam tersini yaparlardı. Yani peygamberlere zıt hareket etmeleriydi. Siz de aynı şey, yani biz de aynı şekilde Peygamber Efendimiz bize diyor ki size neyi yasakladıysam ondan uzak durun. Size neyi yapın dediysem, emrettiysem elinizden geldiğince onu yapın. Ve siz de çok soru sormayın ve muhalefet etmeyin, ihtilaf etmeyin, siz de helak olmayasınız. Özetle bu arkadaşlar. Bu hadis-i şerifi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Allah-u Teala ikisinden de razı olsun. İnşallah evet buradaki bugündeki dersimizin de inşallah sonuna geldik. Bir sonraki derslerimizde de inşallah tekrar görüşürüz, buluşuruz. Görüşünceye dek şimdilik size Allah'a emanet ediyorum. Esen kalın, sağlıkla kalın inşallah.